Egeyön T V'nin değerli izleyenleri, iki bin yirmi dört seçimlere üç aydan daha az kaldı artık.
Geri sayım başladı.
Geri sayım başladı ve geri sayım başladı. İlk konuğum Denizli Gazeteciler Cemiyeti Başkanı Sayın Osman Nuri Boyacı. Bugün Denizli'deyim ve Osman Nuri Boyacı'yla seçimleri bir değerlendirelim. Sayın Başkanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk Sayın Deda. İyi yayınlar diliyorum.
Geri baş, sayım başladı diyorum ve e, seksen altı gün kaldı.
seksen altı gün kaldı.
Şimdi seksen altı günde adaylar belli oldu mu Sayın Başkanım?
Yani şu anda e, bazı partilerde, ilçelerde adaylıkları belirlenen, adaylar belirlenenler var. Yani C H P dört ilçede adaylarını açıkladı resmi olarak. E, İYİ Parti'de iki adayın e, adaylıkları açıklandı. E, onun dışında resmi olarak açıklanan aday açıklanan ilçe ya da e, büyükşehir adaylığı yok.
Şimdi başkanım baktığımızda C H P'de Serinhisar açıklandı. Değil mi? Serinhisar. Bir, iki, e, Çal açıklandı.
Çal açıklandı.
Çal. Üç, Bekilli.
Evet.
Dört, Baklan.
Ee, Sarayköy.
Ha, Sarayköy.
Sarayköy açıklandı.
Sarayköy.
Evet.
Ve bugün de ayın üçü, bugün meclis top, e, parti meclisi var.
Parti meclisi var da Sayın Deda e, bugün bir açıklama yaptı e, şey e, Genel Başkan e, Özgür Özel. Bugünkü parti meclisinin gündeminde e, adaylıklar konuşulmayacakmış. Bugün daha çok Can Atalay ile ilgili Yargıtay'ın verdiği Anayasa Mahkemesi'nin ikinci hak ihlali kararından sonra Yargıtay'ın bu kararı tanımayıp e, Anayasa Mahkemesi suçlayan bir gerekçeyle Can Atalay'ı tekrar e, tahliyesi yönünde karar vermemesi e, C H P Parti Meclisi'nin gündemi olağanüstü toplanıyor bugün. Gündemin konusu bu Parti Meclisi'nin. Yani bugün C H P'den aday beklemeyelim, aday açıklaması beklemeyelim. Bugün olmayacak yani. Gelecek
Doğru bir karar mı? Doğru bir karar, değil mi?
tabii ki doğru bir karar. Yani C H P'nin etkin muhalefet yapması gerekiyor. Yani e, bunun için de tabii yeni partinin yeni yönetimi Özgür Özel'le birlikte e, bir anlamda Özgür Özel'e biliyorsun yani e, İbra, e, İmamoğlu'nun, Ekrem İmamoğlu'nun gölgesinde kaldığı eleştiriler de var. O anlamda tabii Özgür Özel'in birazcık daha genel başkanlığını e, pekiştirecek e, hamleler ve e, aktiviteler yapması gerekiyor.
Şimdi Sayın Başkanım, bir anlamda da bir anlamda da artık bunu ben söylemiyorum. Ankara'da diyorlar ki Cumhuriyet Halk Partisi sayacak ayağı gibi oldu. Bir tarafta Kemal Kılıçdaroğlu, bir tarafta Ekrem İmamoğlu ve bir tarafta da yeni genç değişimci Özgür Özel. Yani üçlü bir eş genel başkanlık var deniliyor.
Yani resmi olarak öyle olması da e, tabii Kemal Kılıçdaroğlu uzun yıllar genel başkanlık yaptığı için, yani iki bin onda gelmiş sanırım, on üç yıl genel başkanlık yaptı. O anlamda e, delegeler üzerinde ağırlığı hala var. Yani ilk turda biliyorsun altı yüz elli oy almıştı, altı yüz altmış oy. Yani dolayısıyla orada tabii Kemal Kılıçdaroğlu'nun bir ağırlığı var ama E, İstanbul e, sonucu aslında baktığımızda C H P'de seçim sonrasında çok daha farklı e, hareketlenmeler görebileceğiz. O anlamda e, İstanbul yerel seçimlerin sonucunda e, alınacak sonuçlar, büyük şehirlerin e, kaybedilip kaybedilmeyeceği, İstanbul, Ankara, e, özellikle Adana, Mersin, e, Hatay, e, Antalya, e, Eskişehir, Aydın, tabi buralarda alınacak sonuçlar C H P'nin bundan sonraki sürecinde e, nasıl bir yol yola evrileceğini de, nasıl hareketlenmeler yaşanacağını da gösterecek bize. Aslında çok önemli bir kritik bir e, şey Özgür Özel için. Yani sınav.
Peki başkanım, bunu daha şimdi değerlendireceğim de. Şimdi Cumhuriyet Halk Partisi bugün e, bütün adayları açıklamayı erteledi, anayasayı konuşacak.
Evet.
Peki C H P günaydın demek gerekmiyor mu burada? Yani Cumhuriyet Halk Partisi anayasanın açık hükmüne rağmen e, Cumhurbaşkanı seçiminde hiç itiraz etmedi. Anayasa uygulanmadı.
Yani daha o son aşama Sayın Deda. Yani iş aslında şey, cin şişeden ne zaman çıktı biliyor musun? Yani aslına baktığımızda cin şişeden e, Kemal Kılıçdaroğlu'nun döneminde milletvekillerinin dokunulmazlıklarının kaldırılmasına ilişkin e, oylamada takındığı tavra bağlı. Yani aslında e, ilk şey o zaman verildi. Yani en büyük, bence en önemli e, ya en önemli taviz, ben öyle görüyorum yani.
Taviz.
E, milletvekili dokunulmazlığının kaldırılması bence e, yani daha sonraki süreçte gördüğüm süreçte de biliyorsun işte H D P'li milletvekillerinin birçoğu e, tutuklandı. E, ne bileyim onun sonrasında e, TİP'in işte Can Atalay'ın durumu belli. Yani bu alanda baktığımızda aslında o kırılma noktası milletvekili dokunulmazlığının kaldırılmasında C H P'nin buna karşı tavır almaması diye bunu desteklemesinin çok yanlış bir karar olduğunu düşünüyorum. Sonrasında onlar devam etti zaten yani.
Peki bugün ne kadar mücadele verirsek verelim. Gerçi e, bir anayasa var ve o anayasa hükmünde bir de mahkeme var.
Evet.
Anayasayla ilgili. Yani burada nereye varacak sizce sonuç?
Ya zaten işte biz ekonomide bu sıkıntıları niye çekiyoruz? Yani ekonomiye baktığımızda en önemli handikaplardan bir tanesi yabancı yatırımcı gelmiyor. Borsada da yabancı yatırımcı yok. Son yıllarda gelen, Türkiye'ye gelen yabancı yatırımcı şeyinde oldukça büyük bir düşüş var. Aslında işte burada temel şey hukuk. Yani ekmek kadar değerli aslında, yani su kadar değerli. Biz çok dikkate almıyoruz ama işte ateş düştüğü yeri yakarmış. Kendi başımıza bir şey geldiğinde hukukun ne kadar gerekli ve elzem olduğunu fark ediyoruz. Şöyle baktığımızda da iktidar kanadında da şöyle bir bakış açısı var. Benim gördüğüm, yani Anayasa Mahkemesi ile Yargıtay'ı karşı karşıya getirip orada daha sonra kendisi de bir hakem rolü gibi şey yapıp orada bir düzenleme yapıp e, Orada Anayasa Mahkemesi'ni kaldırılması falan filan gibi de e, gündeme gelebilir. Yani e, burada aslında baktığımızda ben e, iktidarın e, tabii şey söylemleri var da yargı bağımsızdır söylemleri var ama şöyle baktığımızda yani alt mahkemelerin e, Anayasa Mahkemesi'nin kararına uymaması demek anayasanın aslında uygulanmaması demek. Yani sen e, de bilirsin seksenli yıllardan önce e, bu ülkede binlerce insan anayasayı ta, tahkir, ilga, e, suçlamalarıyla yıllarca hapislerde yattı yani.
Başkanım, evet burada tüylerim diken diken. Değerli izleyenler, on iki Eylül'de bir öğretmen olarak ben anayasa ihlalden tutuklandım. Şimdi ben bugün hakkımı geri istiyorum ya.
Değil mi? Yani
E şimdi madem anayasa yoktu da ben hangi anayasayı ihlal ettim yani?
tabii yani Anayasa Mahkemesi'nin kararlara uyulmayacaksa evet.
Şimdi o zaman biz niye tutuklandık? Uyulmayacaksa o zaman bu hakları bizim iade etsinler abi şimdi.
Tabii yani bir, bir sürü hak doğuyor yani.
Evet.
Ee, tabii.
Ya sakıncalı piyade olduk, şu olduk, bu olduk.
<laughs> Yani,
Ve anayasa gerçekten uygulanacaksa uygulanmalı, uygulanmayacaksa da o zaman Yüce Divan'la ilgili bir sürü yine siyasiler yargılandı Türkiye'de.
evet, tabii ki tabii.
Yüce Divan kuruldu ve Yüce Divan'da yargılandı.
Tabii.
Şimdi evet bu bölüm böyle kapatalım ve gerçekten e, Cumhuriyet Halk Partisi'nin yanında. Cumhuriyet Halk Partisi'nin yanında. Diğer o altılı masadaki diğer partiler anayasanın ihlaline veya anayasaya nasıl bakıyor acaba?
Ya şimdi diğer altı partiyi bir kenara bırakıp yani benim e, C H P ile ilgili söyleyeceğim şey C H P'nin bu e, fabrika ayarlarına dönmesi gerekiyor. Yani bir dönem AK Parti için de söylenmişti. Fabrika ayarlarına dönmesi gerektiği konusunda. Yani e, C H P'nin bence en büyük handikaplarından bir tanesi şu, e, seçimlerdeki e, ya da AK Parti'nin e, bu dominant etkisini e, e, yok edip seçim kazanabilmek için aslında kendi e, tüzüğünden, ilkelerinden, prensiplerinden çok fazla ödün veriyor. Yani e, burada mesela en önemli şey de e, sürekli her seçimde özellikle mesela on dört Mayıs'ta çok etkili oldu. İşte yani e, ekonomi bu kadar kötüyken, e, bu kadar e, koşullar e, Cumhur İttifakı'nın aleyhindeyken e, devletin güvenliği, ülkenin bütünlüğü, terör tehdidiyle e, bu gündeme getirilerek seçim kaybedildi baktığımızda yani. E, şimdi burada e, artık e, ulusal konularda, milli konularda C H P'nin e, bir e, bakışını değiştirmesi gerekiyor.
Evet.
Yani burada e, Atatürk'ün o ilkelerinden yola çıkıp e, milli konularda e, milli bir duruş sergilemesi lazım Cumhuriyet Halk Partisi'nin. Daha çok emeğe, işe, diğer alanlardaki olumsuzluklara yönelik muhalefetini artırması lazım. Ama baktığımızda işte oy kaygısıyla hep Aslında işte yerel genel seçimde gördük. Yani oyların ne kadar olduğunu bile tam tespit edemediğimiz dört partiye otuz sekiz otuz dokuz milletvekili verildi. Yani baktığımızda kendi seçmenin oylarıyla başka partilerin isimleri milletvekili oldu. Şimdi burada bir C H P'nin oturup aslında böyle yeni yol haritasını çok net biçimde belirleyip ortaya koyup ve ona göre hareket etmesi lazım. Aktif olması lazım. Yani aktif muhalefet yapması lazım.
Peki şöyle mi e, bakmamız gerekiyor? Yani parti meclisi bugün madem toplandı ve en kısa zamanda da bu adaylarla birlikte yeni bir ilke, e, muhalefet ilkelerini açıklaması mı gerekiyor?
Ya seçim seçim takvimine girildi artık. Yani o seçim takvimi ciddi anlamda etkiliyor tabii ki ama yani yerel seçim sonrasında tamamen o tüzüğe bak. Mesela işte Özgür Özel adaylık e, sürecinde gittiği her yerde e, ön seçim sözü verdi, temayül sözü verdi. E, biz kaç tane yerde gördük temayül, e, ön seçim? C H P'de bir yerde gördün mü sen? Yani duydun mu Türkiye genelinde bir yerde ön seçim yapıldığını, temayül yapıldığını? Anket yapılıyor deniyor ama yani e, partideki demokrasinin yansıması sandıklı olur. Yani e, ön seçim takvim yetişmiyorsa bağlayıcı temayül yapacaksın. Yani mesela Pamukkale, Denizli'ye gelelim, Pamukkale mesela.
Oraya gelmeyelim başkanım. Buraya ikinci bölümde gelelim ne olur.
Tamam, gelmeyeyim. Tamam.
Ben diyorum ki yani e, bugün Cumhuriyet Halk Partisi de e, demokrasi tam inanmıyor mu?
Yani öyle bir şey söyleyemeyeceğim. Yani bu ağır bir ifade olur da.
Olur bir ifade mi?
Tabii ağır bir ifade olur. Yani kanalların işletilmesi, mekanizmaların işletilmesi benim burada e, kastettiğim sözün ettiğim.
İşletmeli, evet.
Mesela İYİ Parti diyelim, İYİ Parti'yi değerlendirdiğimizde İYİ Parti mesela kurulduğundan bu yana C H P ile birlikte yol yürümesinin handikaplarını yaşıyor, e, olumsuzluklarını yaşıyor. Yani o da mesela kendisini e, Yeniden Refah Partisi mesela çok takdir edilecek bir e, şey ta, süreç izledi. Cumhurbaşkanlığında Tayyip Erdoğan'a destek verdi ama kendi adaylarıyla seçime geri bağımsız olarak girdi yani. Şimdi burada İYİ Parti'de mesela e, ben şöyle düşünüyorum. Bu e, genel seçimler için tabii eleştiriliyor, daha çok Kılıçdaroğlu eleştiriliyor. Ama Meral Akşener'in de yani orada öncelikle kendisini ben başbakan olacağım deyip sahadan çekmemesi lazımdı. O sahada kalması lazımdı. Kılıçdaroğlu'nun alanını daraltması gerekiyordu. Millet İttifakı'nın geçtiğimiz yılın Ağustos ayında ya da Temmuz ayında aday belirleme sürecinin yöntemini net bir şekilde deklar etmesi gerekiyordu. Yani sonra bir sene geçtikten sonra masadan kalkmanın bir alemi yok. Olmuyor işte. Yani e, sonrasında baktığımızda da işte yerel seçimlerde çünkü dört, dört buçuk yıl belediyelerde birlikte ittifak yaptılar. Birçok belediyeyi beraber yönettiler. E şimdi C H P'li belediyelerde İYİ Partili başkan yardımcıları Meclis üyeleri var. Yani baktığımızda şimdi oradaki bu isimler de e, sıkıntılı duruma düşüyorlar.
Evet. Peki başkanım, bugün e, şöyle bir soru sorsam size. Bu otuz dokuz milletvekili vardı ya C H P.
Evet.
Yarın anayasa oylamasında acaba o otuz dokuz milletvekili AK Parti diyelim ki anayasayı değiştirelim diye getirdi.
Evet. Anayasa oylaması derken tabii zaten Türkiye'nin yeni bir anayasaya ihtiyacı var. Yeni bir ana, anayasa yapmak lazım.
İşte ama ben ona inanıyorum. Bakınız, yeni anayasa nasıl yapılacak? Yani on iki Eylül'den bu yana bu anayasanın değişmeye yeri kalmadı.
Tabii.
on iki Eylül yasasının, anayasasının kullanılan ve bir ruhu kaldı.
Ruhu, ruhu kaldı sadece yani.
<laughs> Ama mesela hiç değişmeyen bir şey var. Seçim kanunu.
Evet.
Değil mi?
Seçim kanunu değişmez ama.
Ha, seçim kanunu değişmiyor. Ama anayasa yamalı bir bohça oldu.
Evet.
Peki son günlerde anayasa, yani Cumhuriyet yaşayacak mı? Ve nasıl bir anayasa konusunda?
Yani şöyle söylemek lazım. Yani e, anayasa bir kere e, şu demek, toplumsal mutabakat, mutabakat gerektiren bir şey. Yani en azından bu ülkede yaşayan insanların hangi kesimden, hangi partiden, hangi etnik kökenden, nereden olursa olsun yani yüzde yetmişinin, yüzde sekseninin bir e, desteğinin olması lazım. Ya bunda nasıl sağlanacak? Yani bu siyasi partiler aracılığıyla, sivil toplum örgütleri aracılığıyla, e, baskı grupları aracılığıyla, yani bunlarla temasa geçirecek ve metinler hazırlanacak ve herkesin konsensus sağlaması. Yani şimdi e, diyelim ki yeni bir anayasa taslağı geldi ve bu mecliste görüşüldü. Böyle M H P ve e, AK Parti'nin e, oylarıyla e, ve diğer dediğimiz o dört partinin oylarıyla geçecek bir anayasanın e, şeyi olmaz yani, legalitesi de tartışılmaya açılır. E, çünkü toplum kesimlerinin tamamını e, ruhunu yansıtmıyor yani.
Şimdi bir kesim var Atatürk'ü yok sayıyor.
Evet.
Bir kesim var Atatürk'e sahip çıkıyor. Şimdi artık tartışma noktaya geldi. İşte bir Fenerbahçe Galatasaray maçında da gördük ki toplumun büyük bir kesimi de Atatürk sevdasına sahip çıkan bir durumdayız.
Yani burada e, şöyle söyleyeyim, e, bu ülkede e, gerçekten yani tartışılacak e, son isim Atatürk. Yani Cumhuriyetimizin kurucusu, yani e, her, kurucu Cumhurbaşkanı, e, ülkeyi e, getirdiği nokta belli. Yani bu, bu milletin e, kurtuluş mücadelesinin önderi olmuş, lideri olmuş. E, belirli kesimler tarafından sevilmeyebilir, hoşlanılmayabilir ama bu Türk insanının ben yüzde doksanının en azından en kötü şeyle yüzde doksanının Atatürk'e olan minnettarlığının, sevgisinin kesinlikle en ortak paydalarımızdan birisi olduğunu düşünüyorum.
Ben de buna katılıyorum. Yani ister M H P'de olsun, ister diğer partilerde, ister AK Parti'nin içinde o kesim olsun.
Hiç fark etmez yani. Hiç fark etmez.
Eğer mesele Atatürk olduğunda yumruklar bir olur diyorsunuz değil mi?
Yani karşı çıkanlar, evet. Tabii ki, tabii kesinlikle. Yani bu işte bunun maçlarda da şeylerde de görüyoruz. Yani ortak değerimiz bizim yani ülkemizin kurucusu, e, önderimiz yani şimdi e, kolay değil. E, Bugün burada oturup iki bin yirmi dörtte e, anlatabiliyor muyum? Yani o sosyal medyadan, oturduğumuz yerlerden e, ahkam kesmek, e, şey yapmak, değerlendirmek, eleştirmek e, kolay. Yani o milli mücadelenin içinde olmak lazım. Yani eğer e, dedeniz, e, ne bileyim dedenizin babası o milli mücadelede yer aldıysa, orada şehit düştüyse, e, ne bileyim ninelerinizden o mücadelenin ne şartlarda, hangi koşullarda verildiğini duyduysanız zaten o tek başlı başına yeter yani.
Zaten bu çok şeriat narası atan insanlar da böyle kolaycı, ne bileyim işte deprem oldu, ortada yok da zorlu günlerde ortada yoklardı.
Yani mesela
Evet. Ama bir bakıyorsun iş biraz kolay geliyor, şeriat istiyorsun. Atatürk'ü saymıyoruz, öyle bir şey yok.
ya bu çok e, bu anlamda çok radikal e, kesimlerin çok az olduğunu düşünüyorum ben.
Evet.
Yani bu anlamda Atatürk üzerinde bu toplumun ortak bir uzlaşması var, ortak bir sevgisi var, ortak bir saygısı var. Yani bu bizim değerimiz. Bunu çok fazla tartışma konusu yapmak ve ben mesela son şeyde de bir de şöyle oldu Ahmet'te de, yani biz öyle kutuplaştık ki, yani ben her zaman söylüyorum bunu, mahallelerdeki duvarlar yükseliyor ve tek bir mahalleyi de kastetmiyorum. Her iki mahallede, üç mahallede de kendi içimizdeki yanlışları, kendi içimizdeki hataları sırf karşı mahalleye karşı zor durumda kalmamak için örtbas ediyoruz. Halının altına süpürüyoruz. O yanlışı kabul etmiyoruz. Yanlış değilmiş gibi bir savunma mekanizması oluşturuyoruz kendimize. Aslında toplumumuza verdiğimiz en önemli zararlardan bir tanesi bu. Yani bir yanlış varsa, bir hata varsa hangi mahallede olursa olsun yanlıştır yani. Bunu savunmak mümkün mü? İşte ama kutuplaşan toplumda, yani şimdi ben bakıyorum yorumculara, işte ne bileyim diğer bazı yerlerde yazanlara, çizenlere, siyasi partilerin temsilcilerine, belirli kesimdeki insanlara, yani çok politize olduğunu görüyorum yani. Orada da bir e, kendi mahalleni de, kendi evinin önünü süpür derler ya, kendi mahallene de bir bakman lazım yani. Kendi mahallendeki
Bir öz eleştiri verip uzlaşan bir toplum olmamız gerek.
tabii ki, tabii ki yani e, bizim örneğin yani bu kadar kutuplaşmamızın nedenlerinden bir tanesi o yani biz hep yanlışı kapatmak zorunda mıyız yani?
Evet. Evet.
Yanlışsa yanlıştır. Hırsız hırsızdır. Hangi mahallede olursa olsun. Anlatabiliyor muyum?
Evet.
Katil katildir. Hangi mahallede olursa olsun yani. Mesela biz bir ülke olarak kırk yıl başörtüsüyle uğraştık. Bütün enerjimizi ona sarf ettik. Ne oldu? Bir sorun oldu mu şimdi yani? Başörtüsü serbest bırakıldı, şey oldu. E, Yılmaz Güney'in filmleri yasaktı bir dönem. Yıllarca yasaklandı. Sonra serbest bırakıldı, izlendi. Ortalık mı koptu yani?
Evet. Yani önemli olan uzlaşmak ve e, hazmetmek ve birbirimize insancı olabilmek.
Tabii yani böyle e, palya, şey e, konularda, zincir çekiciden doldurmayan konularda böyle e, enerjimizi hep oraya sarf ediyoruz. E, öbür tarafta baktığımızda işte bak deprem ülkemizin en önemli konusu. Biz bu yapıları nasıl dönüştüreceğiz? Anlatabiliyor muyum? Her yıl e, birçok insanımızı depreme e, kurban veriyoruz. İki senede bir, üç senede bir önemli deprem oluyor ülkemizde. E, onun dışında baktığımızda iş cinayetleri var, işte iş yerlerinde ölen insanlar var, e, ekonomideki sorunlar var. E, onun dışında çevre çevre var, iflas eden firmalar var.
İflas eden firmalar var. Evet, yok olan bir çevre var.
E, yeni bir e, ekonomi politikası var, bunun getirecekleri var.
Evet.
Yani biz odağımızı, enerjimizi buralara vermemiz gerekirken mesela işte ne bileyim yarın e, Avrupa Birliği ile ticaret yaparken işte yeşil mutabakat var. iki bin otuzdan sonra vergi ödeyeceksin eğer karbon salınımını sıfırlamadıysan. Bu önemli bir şey.
Evet.
Çevre konusu. Mesela son dönemlerde gündeme geliyor işte yani kadın cinayetleri,
Sel baskınları.
sel baskınları.
Evet.
Yani baktığımızda bizim uğraşmamız gereken işler bunlar yani.
Bunlar diyorsunuz. Başkanım, birinci bölüm için çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.